<laughs>
Oğlum kaç oradan orada.
Evrene aşık bir tek farkla. Koşayım mı? Ayakkabım çıktı. <laughs> Tamam koşuyorum. Oh! Aman Allah'ım. Hele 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 hele. Hanımlar beyler, Ağrı'nın Patnos ilçesinin Baltacık köyüne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Alkış kıyalım. Ne güzel alkışladın canım benim.
Evet.
Sevgili izleyenler, bu köyde çok acayip bir şey oluyor ve biz de bu duyumu alır almaz buraya ışınlandık. Peki ne oluyor? Bunu bize Hacı abimiz anlatacak. Burada efendim iki gün düğün yapılıyor biri evleneceği, evleneceği zaman. Üçüncü günde ceza günü oluyormuş. Nasıl oluyor abi o?
Evet.
Bir anlatır mısınız izleyenlerimize?
Evet. Tamam, ceza nasıl olacak? E, ceza e, yarın gidip mesela gelini getirecekler.
Evet.
Ondan sonra e, ceza verilecek e, sadıçlara.
Sadıçlara ceza veriliyor sevgili izleyenler.
Evet.
Sadıçlık tam tamına işkenceyi kabul etmek anlamına geliyor burada.
Evet. Evet.
Sadıç çünkü burada damadın sadıcı olan da daha önce başkasına işkence etmiş oluyor.
E, tabii.
Başka bir sadıca. Sıra ona geldiği zaman da
Evet. Doğru. Öyle.
iflahını kesiyorlar adamın da.
<laughs> İmanı kesiler.
<laughs> Sevgili izleyenler, Sadıç'la tanıştırmak istiyorum sizi hiç vakit kaybetmeden. Hemen solumuzda gördüğünüz gibi damat var. İsim neydi efendim?
Ümit.
Allah Mesut Bahtiyar etsin. Ne iş yapıyoruz Ümit Bey?
Öğretmenim.
Öğretmensiniz. Ne öğretmeni?
Sınıf öğretmeni.
Sınıf öğretmeni. Sadıç neyiniz oluyor tam olaraktan?
Abimiz diyelim.
Abimiz oluyor.
Sevdiğimiz bir abimiz.
Sad sadıcımızın yanına doğru yaklaşıyoruz. Evet. İsim neydi abi?
Semih.
Semih Bey, bugün ceza günü.
Evet.
Düğünün iki günü çılgınlar gibi kutlamalar yapıldı, eğlenildi, yemekler yenildi, dualar edildi, Kur'an okundu ve bugün son gün ceza günü.
Hı hı. Evet.
Ve ceza size uygulanacakmış.
Hı hı.
Şimdi ceremesini çekeceksiniz.
Ceremesini çekeceğiz.
Peki Semih Bey, bugüne kadar olan düğünlerde siz neler yaptınız öteki sadıçlara?
Hı hı.
Biraz şu anıları bir tazeleyelim mi?
Şimdi öteki salışlara e, ilk önce başlarında yumurta kırdım.
Ne yaptınız mesela siz? Maşallah.
E, pekmez döktüm. Un döktüm. Ondan sonra tezek, bu hayvan tezeğini döktüm başlarına. Ondan sonra ayaklarına ağaçlarla vurduk. Epeyce eziyet ettik.
Ha, ne güzel, ne güzel günlermiş o günler.
Çektirdik. Evet, evet.
Peki şimdi onlar geldi geçti. Şu an arkadaşlar orada komple hazır bir şekilde bekliyorlar. Bakın sevgili izleyenler. Bir el sallar mıyız oradan arkadaşlar? Sopayı da gösterelim lütfen. <laughs> Sevgili izleyenler görüyorsunuz. O kafasından aşağı tezek döktü, yumurta kırdı.
Ondan sonra yumurta kırıp un döktü arkadaşlarınız şu an bekliyorlar.
Arkadaşlar inanıyorum merhamete gelecekler. İnsafa gelecekler.
<laughs> Peki sevgili izleyenler, şimdi gidiyoruz.
Karışmayacaklar.
Bakalım gerçekten arkadaşlarım merhamete gelme gibi bir niyetleri var mı onu öğreniyoruz. Gel kameraman kardeşim. Plan nedir abi?
İlan.
Plan nedir? Ne yapacağız şimdi bu arkadaşa?
İlan ceza olmak için ceza vereceğiz. Ee, odur ceza vereceğiz.
Dövecek miyiz?
Döveceğiz, bayağı döveceğiz.
Nasıl döveceğiz abi?
Sopayla, kü- kazmayla.
Kazma mı?
Evet. <laughs>
Kazma mı? Abi yapma canım. Evet.
Ee, ceza vereceğiz. Bayağı ceza vereceğiz.
İntikamımız acı olacak diyorsunuz yani.
Evet. Acı olacak.
Peki beyefendi, siz de şöyle yanıma alabilirsem. Siz neler düşünüyorsunuz?
Daha önce e, bize verilmiş bir şey, biz de aynısını uygulayacağız yani.
Ne yaptı size siz evlenirken bu arkadaş?
Kafamızda yumurta kırdı.
Yakalayın, yakalayın. Sadıcı yakalayın. Sevgili izleyenler, Sadıç kaçıyor. Sakın. Bir saniye. Orayı, önce orayı bir halletmemiz gerekiyor sevgili izleyenler. Semih abi. <laughs> Semih abi. Semih abi biri şöyle konayın. Semih abi bu, bu saatten sonra kaçmak olmaz. Bak kameralarla da geldik. Tamam mı abi? Canlıyım. Şu abilerle konuşayım, hemen geliyorum. Tamam mı abi?
Tamam abi. İkna edeceğini biliyorum abi.
<laughs> Sen kafanı yorma abi.
Tamam.
Semih abi diyor ki ben o terbiyesizlere diyor az bile yaptım diyor. Onlar diyor hiçbir şey yapamazlar aslında.
Vallahi artık bugün cezasını çekecek. Bakalım az mı yapmış, çok mu yapmış?
Diyor ki ellerinden geleni ardlarına koymasınlar diyor.
Acıyalım. E, göreceğiz, göreceğiz.
Delikanlılarsa gelsinler diyor.
Göreceğiz.
Terbiyesizler dedi.
Vallahi artık ben ona yaş büyük olduğu için bir şey demeyeceğim ama.
<laughs> Yalan söylüyorum ya. Evet sevgili izleyenler, böylelikle programımızın geldik en civcivli bölümüne. Gidelim oraya. Hacı abi.
Evet.
Şimdi ilk olarak nasıl bir ceza uygulansın bu arkadaşa? İlk sen bizim büyüğümüzsün.
Evet.
İlk kararı sen ver. Ne yap, ne yapalım şimdi biz bu arkadaşa?
Vallahi çok rahatsız etmesin. Çok rahatsız, çok yani eziyet vermesinler.
Ya yumurta acıtmaz ki.
E, <laughs> sağ ol, teşekkür ederim.
Hacı abi elini öpeyim hacı abi. Allah razı olsun.
Diyorum ki yumurta acıtmaz ki.
Evet.
Yumurtadan başlayalım derim ben.
Evet, başla. Yumurta başla.
Ya da gençleri böyle alalım. Gelin abi şöyle siz bir. Şöyle bir gelin. Evet sevgili izleyenler, olay bundan sonraki akışına biz kesinlikle müdahil olmuyoruz. Samimi söylüyorum, ben hiçbir şekilde kışkırtıcılık yapmıyorum. Olanı çekeceğiz, göstereceğiz size. İlk ceza nedir abi?
İlk ceza bir dövelim ya. Böyle sırt, sırt yüzü uzanıp ayaklarının altına birkaç tane vuralım.
Nasıl döveceksin? Tamam abi, buyurun o zaman, meydan sizin.
Çıkmıyor ki.
Ay deli gidiyor. Yavaş, çok hızlı vuruyorsun. Duygularınızı alabilir miyiz Semih Bey?
Çok üzünlüyüm. <laughs> Anlatamam abi. <laughs> Beni böyle kimse dövmemişti abi.
Semih abi, sen ne yapmıştın sana bu sopayı vuran adama vaktiyle?
Zamanında. Yok buna bir şey yapmadım ben. <laughs> Seni ezberledim ben. <laughs> Elbet satıyor.
Bu bekar mı?
Sanmıyorum. Bekar mısın sen?
Bekar.
Evlisin.
Evli, evliymiş ya.
O abi şimdi burada sadıç olması şey evli olması önemli değil. Sadıç olması önemli.
Sadıç sensin.
Tamam bir dahaki düğünde o sadıç.
Nasıl olmayacaksın? Hayrını uğruyorsun. Görüşürüz.
Evet sevgili izleyenler, böylelikle cezanın ilk aşaması geride kaldı. Hacı amcamıza koordinasyonu yapması için tekrar müracaat ediyoruz. Hacı abi dayağı yedi.
Evet.
Şimdi nasıl bir ceza bekliyor bu abimizi?
Valla arkadaş artık nasıl uygun görürse ona versinler.
Peki ceza için ceza için elimizde ne, nasıl enstrümanlar var? Bir görebilir miyiz? Ne var? Ne var? Getir kardeşim. Gelin böyle. Gelin böyle. Bu nedir abi?
Efendim boyadır. Biz ayakkabı boyası.
Ayakkabı boyasıdır.
Biz e, düğünlerde saçların yüzünü böyle boyatırız, şey yaparız.
Size de yapmışlar mıydı?
Tabii ba- bana da daha önce yapmışlar.
Yemin et.
Gerçekten yapmışlar.
Peki sevgili izleyenler, sıra geldi boyama aşamasına. Onu kim yapacak?
Ben
Siz yapacaksınız. Semih abi.
Mazlum. Namı değer mazlum geldi. <laughs> Arkadaşım.
Semih abi bir şey soracağım. Yani bu kadar sana işkence, işkence edileceğini bile bile niye kabul ettin sadıçlığı?
Ha? Ya ben e, Ümit'i kıramadım. Ümit'in hatırı yanımda çok. Çok sevdiğim bir kardeşim.
Peki.
İnan ki.
Sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi ayakkabı boyası var şu anda. Şişt, baksana gerçekten yapacak mısın bunu ya?
gerçekten yapacağız.
Buyursunlar kardeşim. Gözlüğüne dokunma ya.
Tabii.
Biraz adam.
Modelli yapsana biraz kardeş.
Biraz adam ol adam.
Hey! Hey!
Daha vuracak. Abi daha bitmedi, daha bitmedi. Hayır, daha bitmedi.
Neyse ya, bunlar geçici günler, bir öpüşün barışın.
Sana.
Öpüşün, öpüşün. Öpüşün, öpüşün. Evet.
Arkadaş.
Sevgili izleyenler, böylelikle düğünün üçüncü günündeki ceza gününe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peki, o elinizdeki nedir efendim? Onu da şöyle sağıma gelirseniz eğer. Evet, bu nedir efendim?
Un.
Bununla ne yapacaksınız?
Para atacağım içine, e, parayı bulacak.
Sence kafadan aşağı yumurtayı döktükten sonra yapsak daha atraktif olmaz mı hocam?
Öyle yapalım. Vallahi öyle yapalım. <laughs>
Nasıl fikir hacı?
Vallahi çok güzel. Sanki daha önce bu işi yapıyormuş.
Bence de. Yıllarımı verdim, yıllarımı. Peki, yumurta vardı herhalde.
Yumurta nerede?
Gelin abilim, gelin abicim şöyle, gelin abicim. Peki, şöyle gel. Çift sarılı mı onlar?
Çift sarılı.
Ne var?
Civciv.
Kim yapacak bu işi şimdi?
Üçümüz de yaparız. Üçümüz beraber yapacağız.
Arkadaş unu dökecek.
Tamam abi. Abi çömelsin mi böyle? Abi oturun abi. Gözlüğü alayım mı abi?
Yok abi. <laughs> O da benim arkadaşım, can yoldaşım. Kalsın.
Sen de ona yapmış mıydın? Doğru söyle.
Yok abi yapmadım. Ben bunu da tanımam.
Sen kime yaptın abi?
Abi bir düğünde bunlar misafir olarak geldiler. Ceza verdiğimi gördüler. Ondan sonra dayanamadılar. Onlar da çıkıp geldiler buraya.
Peki abi şuradakiler ne?
Hangisi abi?
Şuradakiler şunlar.
Abi ben gözüm görmüyor.
Ha, bunlar hep izleyiciler değil mi abi?
Ha, izleyici arkadaşlar.
Peki başlıyoruz o zaman abi.
Anne.
Yapma gözünü seveyim ya.
Damat yetişti Allah'ım ya.
Ola vicdansızlar. Ola imansızlar. Ben size böyle mi yaptım ha?
Semih abi.
Annem kızacak, vallahi kızacak.
Ben hepsini yıkatırım Semih abi. Yemin ediyorlar daha beş beterini yaptı bize diyorlar.
Yalan söylüyorlar. Ama yapacağım.
Ama sen dedin. He?
Daha beterini yapacağım abi. Ben daha beterini yapacağım. Daha türlü iş, işkence çeşitlerini öğreneceğim. Bunların üzerinde deneme yapacağım abi.
Ama Semih abi burada işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Yani bu kadar işkence olmasına rağmen hiç böyle kavga, dövüş, kızmaca falan yok.
Yok yok, kesinlikle olmaz burada.
Bu adettir.
Adetimizdir.
Tamam, şimdi sırada ne var?
Abi şimdi...
Yapma, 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 yapma. Evet sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi Ağrı'nın Patnos ilçesinin Baltacık köyünde bu adet yüzyıllardır devam ediyor. Herkes ettiğini çekiyor. Abiye acıyor olabilirsiniz ama şu anda kameralardan dile getiremeyeceğim neler neler yapmış millete, neler neler. Burada <laughs> söyleyemiyorum. O yüzden bu abiye acımayın sevgili izleyenler. Çünkü bundan daha fazlasını hak etmiş. Hak ettin değil mi abi?
Abi hak ettim.
Yaptın yani değil mi?
Yaptım abi. Etmem amacım yok.
Akla hayale gelmeyecek şeyler yapmış sevgili izleyenler. Detaylara daha fazla girmiyoruz.
Bir ceza verelim.
Tamam, şimdi nasıl bir ceza hazırladınız efendim?
Şunu yere bırakacağım. Patatesi yere bıraktığım zaman şu çizginin ortasına koyacak.
Hadi o zaman bir nasıl yapıyorsunuz ben bir göreyim cezayı. Evet sevgili izleyenler, görüyorsunuz abinin ataklarını.
Hadi gayret.
Hadi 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 yürü yürü. <laughs> Geçti vallahi. <laughs> Geçti geçti.
<laughs> Şuna da vursun.
Abi yok ya yok, daha fazla işkence etmeyelim bence ya.
Abi sağ olasın.
Abi yok vallahi da.
Allah razı olsun.
Yani samimi söylüyorum, ben bu kadar olduğunu bilseydim.
Kıymazdın bana değil mi abi?
Yok, birkaç malzeme de ben getirirdim ardına. <laughs> Daha renkli olsun diye. Peki.
Sağ olasın abi.
Başka ceza var mı?
Var ya, ceza var.
O ne abi?
Bu soğanı yiyecek de.
Yiyecek mi?
Aha. Bir de soğandan sonra bir de türkü, türkü söyleyecek.
Ha, soğan yiyecek ve türkü söyleyecek.
Aha.
Buyur abi.
Abi ben perizdeyim.
Abi soğanla periz bozulmaz. Şu kamera. Gel abi şöyle.
Ne yapayım abi?
Abi o soğanı yiyecek de.
Perizdeyim.
E, olsun yiyeceksin. Biz de zamanımızda yedik.
Zamanında yedin, ben mi dedim ye?
Afiyet olsun abi. Sevgili izleyenler, kokudan durulmuyor burada. Abinin şurada melemen olmasına ne kaldı? Soğan var, yumurta var, domatesi yapıştır, abi servis et direkt.
Takılıyor, takılıyor. Peşime takılıyor. Her gün peşime bıyıklı takılıyor.
Abiye kocaman bir alkış alabilir miyiz ya? He? Affettiniz mi abi? Affettik. Affettiniz mi? Affettiniz mi?
Affettik.
İyi o zaman. Buyur abi. Bana mı? Ne yapacaksınız bana?
Size de elbise gel.
Nasıl bir elbise?
<laughs> Bayan elbise.
Nasıl bir nasıl bir elbise?
Siz be beş dakika önce kaçmasın.
Nasıl bir elbise?
Ana kaçıyor. Ana sen sözün kaçıyor.
Bırakın. Hayır hayır. Elbise giyme. Hayır hayır. Giymeyeceğim elbise giymeyeceğim. Giymeyeceğim elbise giymeyeceğim. Ben çekmeye geldim, çekmeye. Abi kabul. Elbise mi giyeceğim?
Sen de bizim köye hoş geldin abi.
Tamam abi. Tamam ama ben seçiciyimdir. Tamam mı kardeşler? Giyeceğim. Bizde yalan da yok, hilaf da yok. Evet. Tamam mı kardeşler? Şöyle bir açılın o zaman. Şöyle bir açılın. Herkes elbisemin ne kadar güzel olduğunu görsün. Açın.